Beraber. Altuğ Bey merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba Cüneyt Bey, hoş bulduk.
Ee, İstanbul Finans Merkezi'ni e, Sayın Cumhurbaşkanı anlattı. E, bu bunun gerçekleşebilmesi için kısa vadede de orta vadede hemen olabilecek şeyler mi bunlar? Önce ondan başlayalım. Mesela doğal gaz merkezi. E, anlıyoruz ki evet, altyapı, teknik her şey halloldu. İşte Rusya ile belki bunun şeyini BOTAŞ ve Gazprom kendi aralarında görüşüyor. Ama işin bir de finans olarak İstanbul Finans Merkezi'nde oluşması gerekiyor, değil mi?
Aynen öyle. E, hatta ben sizin söylediğinize bir ek olarak şunu da belirteyim. Aslında Türkiye'nin bunu kaç yıl öncesinden planladığına da belki bakmak lazım.
Hmm.
iki bin on iki yılında bizim biliyorsunuz doğalgaz arama gemimizin ilki. iki bin on yedi yılında milli enerji ve maden politikamız belirleniyor. Sonra diğer gemiler, e, hem sondaj gemileri hem arama gemileri teker teker bunların içine dahil oluyor. iki bin yirmide ilk buluş oluyor. Ama yine geçmişe gidiyorum. Hı hı. Türkiye aslında hiçbir Avrupa ülkesinin bir enerji krizi yaşayacağını düşünmediği zamanlarda sıvılaştırılmış L N G'nin gemilerle taşınıp gaz fazına döndürülüp boşaltılacağı terminalleri inşa etmeye başlıyor. Ee, aynısı Silivri'de, e, Ege Denizi'nde, e, yine güneyde, Mersin'de bu terminalleri yapıyor. Mesela Almanya daha yeni yapıyor krizi yaşadıktan sonra.
Değil mi?
Ee, bir kriz anında bunu hemen kullanabilecek. Devam ediyor. Tuz Gölü'nün altında Türkiye'nin yüzde onunu yirmisini karşılayacak bir depolamaya başlıyor.
Ciddi.
Bitmiyor. Silivri'de de aynı depolamaya yapıyor. Onun için şöyle bakmak lazım. Bu Rusya-Ukrayna savaşından sonra ortaya çıkan krizle Türkiye'nin evet bir fırsatı da Cumhurbaşkanımız da bunun açıklamasını yapıyor değil.
Yeni bir durum değil yani.
Bunun ciddi bir altyapısı var. Hatta ve hatta ben hatta biraz önce oradaydım. iki bin on altı yılında E P İ Aş'ın bu borsanın kurulmasıyla ilgili gerekli altyapısını hazırlıyor. Aslında böyle bir kurumumuz da var.
Şimdi o zaman orayı açalım yani. Biz o borsayı, e, enerji borsası mı diyelim buna, doğalgaz mı?
Doğalgazda diyoruz ama Türkiye şu an hedefi daha da büyüttü. Doğalgaz, elektrik, elektrik zaten var.
Enerji çeşitliliğinden bahsetti Sayın Cumhurbaşkanı.
Hatta madenleri de düşünüyor Türkiye.
Evet, madenlerde.
Madeni de düşünüyor burada.
Şimdi o borsa ne yapacak peki? Yani biz hatta bugün gün içerisinde yine konuşurken Türkiye'de aslında her şey üretiliyor ama maalesef onun borsası bizde değil.
Evet.
Örnek verdik, en basitinden hep bir fındık örneğini veririz ya.
Doğru.
Fındığın yüzde sekseni biz üretiyoruz ama borsası Hamburg'da. Öyle değil mi?
Aynen öyle. Hatta o ürünü üretmeyenler, o ürüne sahip olmayanlara enerjide de örnek verelim. İki yıldır o yaşanan bu doğalgaz krizinde biz her programımızda çıktığımızda Hollanda'daki doğalgaz T T F borsası diye sürekli bahsettik.
Hı hı.
Hollanda'da gaz çıkmaz, gaz geçmez ama borsa orada.
Petrol olmaz. Borsa orada.
Şimdi Türkiye aslında burada bir rol üstleniyor. Diyorum ya, bugünlük değil, yani bir on yıl geçmişten gelerek milli enerji ve maden politikasıyla desteklediği bunu kuracağım diyor. Artık hedefi de büyüttü Türkiye.
Hı hı.
Bence Putin'in de, Sayın Putin'in de açıklamaları bunu destekliyor. Doğalgaz ve madenler, yani bakır, kurşun, bazı platin madenlerin de fiyatları konuşuluyor. Ve İstanbul Finans Merkezi'nin belki de bu bütün finansın neden İstanbul'a toplandığı kısmı da şimdi daha anlaşılır olmaya başlıyor. Sayın Cumhurbaşkanımız bunu ilk defa telaffuz etti dün. Dedi ki bununla ilgili gerekli finansal işlemleri de çok rahat İstanbul Finans Merkezi'nde gerçekleştirebiliriz. Ne demek?
Katar'dan yola çıkan doğalgaz hı hı. ya da Cezayir'deki doğalgaz ya da dünyanın başka bir noktasındaki, hatta Amerika'daki kaya gazından üretilen doğalgazında yol esnasında fiyatının belirleneceği, kime satılacağının belirleneceği, buna göre hatta o alınan fiyatın da tekrar tekrar satılabileceği, buna göre büyük güçlerin belirlediği değil aslında, dünyadaki birkaç ülkenin belirlediği değil, piyasanın kendisinin belirlediği son derece şeffaf, adaletli bir borsadan bahsediyor aslında Türkiye. Aslında e, petrol de dahil olmak üzere doğalgazı elinde bulunduran büyük güçlerin dünyaya dayatmış olduğu bu fiyatlandırmayı bir anlamda Sayın Cumhurbaşkanı, belki de oraya vurgu yapmak lazım. Dünya beşten büyüktürü söylerken sadece bazı zulümler ve çalışmalardan dolayı değil, hı hı. bakın enerjiyle ilgili de aslında söylemiş oluyor. Bu bence e, enerjiyle ilgili bu yükü çekmek zorunda kalan birçok ülkenin umudu da olabilir. E, böylece fiyatlar İstanbul'da belirlenir. Tabii bu hemen bugünden yarına olacak bir şey de değil.
Ya mesela geçen sene Putin e, doğalgaz krizi yaşandı Avrupa ile e, Rusya arasında. E, Avrupa ile alakalı doğalgaz konusunu artık Avrupa Türkiye'yi gidecek kapısına çal ve fiyatı da Türkiye belirleyecek. Değil mi? Böyle.
Yani aslında Sayın Putin şunu söylüyor. Bu, bu söylemiyle de sürekli bunu tekrar ederek bir hamle yapıyor Amerika'ya karşı da. Sizin değil, gelin herkesin ortak belirlediği bir borsada bu fiyat belli olsun diyor. Hmm. Bunun içinde petrol, maden tabii olacaktır. Bu aslında Amerika'ya bence bir mesaj. Çünkü Amerika kaya gazıyla çıkarttığı doğal gazı, aslında kaya gazı olarak ürettiği doğal gazın maliyeti çok yüksekti. Rusya'nın fiyatının altına satamıyordu. Ama Avrupa'nın yüzde kırkında Rusya'ya bağlı olduğu miktarı yüzde yedi buçuğa indirdi. Hmm. Ve kendi doğal gazını on beş kat fiyat artınca piyasaya satabilir ve kar edilebilir hale getirdi. Bakın piyasayı onlar oluşturdu. Aslında bir kriz onlar için fırsata dönüştü. Şimdi Türkiye'nin de oluşan konjonktürde İsrail, Mısır'dan tutun, coğrafyanın o kısmından tutun, Azerbaycan'da dahil Türkiye Cumhuriyetlerin, hatta İran, Irak, çünkü Enerji Bakanımız oraları da ziyaret etti. Ve hatta Rusya diyor ki benim de gazım sizin ülkenize gelsin. Trakya bunun için bir merkez olsun.
Hı hı.
Ve hatta buraya boru hatları olmayan gemilerle gelebilecek tüm enerjinin aslında hem fiziki olarak burada değiştiği hem de belge anlamında, bir hisse senedi anlamında burada değiştiği bir borsadan bahsediyoruz. Hı hı. Bu dünyanın çıkışı için enerjideki büyük bir fırsat olabilir. Mesela
Bu doğa, doğalgazı evet, yani o noktada merkez bir ülke olacağız öyle gözüküyor. Çünkü hem boru hatlarının e, Türkiye üzerinden geçecek olması, belki yeni yapılacak olan İsrail'de dahil olmak üzere İsrail gazının.
çok yaşayın. Çok doğru.
Burada madenler derken mesela bor, e, yine Türkiye'de toryum yatakları, yani aslında e, bizim de ülkemizde çok değerli madenler yer alıyor. E, mesela bor önümüzdeki yirmi, otuz, kırk yıl ya da yüz yıllık süreç içerisinde çok değerli bir maden olacak. Yani yüz lira, yüz Dolara sattığımız tonunu yüz dolara sattığımız bir bor işleniyor, katma değeri yüksek ve yüz bin dolarlara çıkabiliyor bir anda, değil mi?
Aynen öyle. Yani geçen yıl açılmıştı biliyorsunuz bor karbür tesisi.
Evet, evet.
Eskiden Türkiye'ye en büyük eleştiri neydi? Çuvallarla tonlarca bor ürettik, işlenmiyor, işimize yaramıyor deniliyordu. Ama Türkiye peş peşe Eti Maden'le bu fabrikalar açmaya başladı. Şimdi kendi Mehmetçiğimizin kullandığı hem de üçte bir ağırlığını da azalttığı bor karbürden çelik yelekleri üretmeye başladık mesela. Ve ürünün değeri bir anda üç yüz kat arttı.
Yani bazı madenlerde de biz e, merkez...
Hatta şöyle söyleyeyim, hep anılır madenlerde de biliyorsunuz, yatırımcılar bilir bunu. Londra borsasında belirlenen platinin, kurşunun fiyatları denir.
Evet, evet.
O da aslında orada çıkmıyor ama Londra bir merkez olmuş durumda. Bence Sayın Cumhurbaşkanımız burada hedefi büyütüyor. Yani bu bazı şartlar ve fırsatlar da Türkiye'yi burada öne çıkarttığı için sadece kendi topraklarımızdan çıkan bordan da bence bahsetmeyelim. Bunun dışında Afrika'da belki de ortaya çıkacak ama Afrika halklarının da hakkını savunabilecek bir şekilde bir piyasanın oluşabileceği, o madenlerin gerçekten değerinde alınıp satılabileceği ki orada da ciddi siyasi gelişmeler oluyor biliyorsunuz.
Hmm.
Aslında bir merkezden bahsediyoruz. Yani Türkiye aslında şunu söylüyor. Bu ortaya çıkan konjonktür ve fırsatla birlikte aslında Türkiye Avrupa Birliği'nin de Avrupa'nın yeni enerji stratejisi şey enerji politiğinin içinde en önemli stratejik nokta haline geliyor. Avrupa Rusya ile kapıyı kapattığına göre fiziki anlamda Türkiye dışında bir bağlantısı yok. Herhangi bir enerji akışı olacaksa buradan olmalı. O zaman o akış olacaksa ki siz biraz önce belirttiniz.
Türkiye üzerinden. Buna hem Rusya hem Avrupa'da hayır demiyor.
Ya Avrupa şu anda aslında ayak sürüyor. Neden sürüyor? Çünkü bir Amerika gerçeği var. Ee, Avrupa diyor ki benim mevcutta kuzey yakın bir iki boru hatlarım da var. Gerçi bir problem de oldu ama oradan da alırım o zaman diyor. Ama bir güven problemi oluştu.
Doğru.
Artık Rusya ile bu ticareti nasıl yapacak?
Sabote edildi. Tabii, tabii.
Burada güvenilir bir ülkeye ve güvenilir bir lidere ihtiyaç var. İşte Sayın Cumhurbaşkanı tahıl krizindeki bence üstlenmiş olduğu rol enerji krizinde de bence ortaya çıkıyor. Ve diyor ki Türkiye on beş katına çıkan gaz fiyatını görmesin dünya. Çünkü çok ciddi arttı. Gelin bu piyasada belirleyelim. Ya da petrolde de benzer şeyler oluyor. Gelin ya da madende de benzer şeyler oluyor. İşte bunların hepsini biz hazırız. Finans merkezimiz de hazır. Fiziki şartları da oluştururuz. Zaten L N G terminallerimiz var. Depolama tesislerimiz var. Hatta örneğini de yaptı Türkiye. Biliyorsunuz birkaç ay önce Bulgaristan'la bir buçuk milyar metreküplük bir anlaşma yaptık.
Doğru.
Macaristan'la da yaptık.
Komşu Yunanistan'da da öyle bir şey söz konusu olabilir.
Gözüküyor Dışişleri Bakanımızın görüşmeleri de bence sürprizler oluşturabilir.
Öyle gözüküyor. Hı hı. Evet, enerji.
Macaristan'la da yaptık. Bizimle sınırı olmayan bir ülkeye de ilk defa bir gaz ticareti anlaşması yaptık. Demek ki illa sınırımızın da olması gerekmiyormuş. Türkiye aslında bununla ilgili hem fiziki hazırlıkları hem şartları oluşturuyor. Diyor ki ben altyapımı buna hazırladım. Buyurun gelin Türkiye'yi bu enerji merkezi haline getirelim.
Peki. Ee, Altuğ Bey, teşekkür edeceğim. Süremizin sonuna gelmişiz.
Ben teşekkür ederim.
Ee, Türkiye enerji üssü ama aynı zamanda pek çok şeyin de üssü olacak, öyle gözüküyor.
İnşallah.
Ya bunun içerisine tahılı bile ekleyebiliriz. Yani eğer bu savaş uzun süre daha devam edecekse İstanbul'un bir tahıl koridoru merkezi diyoruz hani koridoru, ama aynı zamanda tahılın işleneceği ve ihtiyaç sahibi ülkelere de e, sevk edileceği bir merkez haline de gelecek.
Kesinlikle.
E, yine konuşuruz.
İnşallah.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum.
Sizi uğurlarken bir ekonominin notlarına bakalım.